Geçtiğimiz aylarda sosyal medyadan yayınladığı video sonrası, spikerlik yaptığı kanaldan kovulan Hande Sarıoğlu, 400.000 takipçi sayısına ulaştığı Instagram hesabında yaptığı son paylaşımla dikkat çekti. Oryantale iyice merak salan Sarıoğlu, İbo Show ile adını duyuran Didem Kınalı'dan ders almaya başladı. Aralarında Survivor'ın fenomen yarışmacılarından Aleyna Kalaycıoğlu'nun da olduğu bir grup arkadaşıyla dans aldığı sırada çekilen bir videosunu Instagram hesabında yayınladı. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Hande Sarıoğlu, geçtiğimiz aylarda sosyal medyadan yayınladığı video sonrası spikerlik yaptığı kanaldan kovulmuş ve uzun süre gündem olmuştu. Sarıoğlu, takip eden günlerde ise sosyal medya hesabında iddialı paylaşımlar yaparak adından söz ettirmişti. Oryantale iyice merak salan Sarıoğlu, İbo Show ile adını duyuran Didem Kınalı'dan ders almaya başladı. Sarıoğlu, aralarında Survivor'ın fenomen yarışmacılarından Aleyna Kalaycıoğlu da olduğu bir grup arkadaşıyla dans aldığı sırada çekilen bir videosunu Instagram hesabında yayınlamayı da ihmal etmedi. Sarıoğlu, paylaşımının altına ise, Oryantal'le kesişen yollarımızı bir adım ileriye taşıdık. Durmamı mı bekliyordunuz? Geç bile kaldım. Veriyorum odunu yansın, notunu düştü. Art arda paylaşımlarda bulunan ünlü isim, daha sonra ise arkadaşlarıyla dans salonunda verdiği bir pozu, Oryantal Team, notu ile yayınladı.